Erdoğan'ı mı Kılıçdaroğlu mu? Tercih ederim.
Kılıçdaroğlu'na. Kılıçdaroğlu'na.
Niçin?
Ne için? Çünkü bayram, ben emekliyim. Bayram paralarını bile Kılıçdaroğlu sayesinde aldık biz yani. Erdoğan'a kalsa vermeyecekti yani.
Teşekkür ederim abi. Sağ ol.
Bir şey değil.
Sağ ol.
Var mı? Yani dünya liderinden başka var mı? Elhamdülillah her şey dört dörtlük. İHA'lardır, SİHA'lardır, ne bileyim bir dünya üniversitelerdir, alt geçitlerdir, Marmaray'dır. Yani dünya artık dünyada birinci olacak. Teşekkür ederim.
Birisi Kemal Kılıçdaroğlu, biri Recep Tayyip Erdoğan. Kime oy verirsiniz?
Abi benim ailem koyu Tayyipçi ama ben hani Ümit Özdağ diyorum abi. Hani ikisi de gözümde değil şu an.
Ümit Özdağ olmadığını farz edelim. Recep Tayyip Erdoğan ve Kılıçdaroğlu.
Abi Kılıçdaroğlu benim gözümde hiç ya. Ben yine Tayyip derim abi.
Seçim yaklaşıyor.
Evet.
Kılıçdaroğlu'yla Erdoğan arasında tercihini öğrenebilir miyiz?
Vallahi abi açıkça söylemek gerekirse mecburuz aslında CHP'ye. Yani gönül ister ki hani halkın desteklediği İmamoğlu, yani en kötü Mansur Yavaş'a bile herkes evet yani yanlış anlamayın ama Kemal Kılıçdaroğlu haricindeki yani ya da AKP haricindeki her şey tuvalet terliğine bile oy veririm diyen insanlar var Türkiye'de. Ha ben de aynı fikirdeyim. Ama yanlış anlamayın, ikisi yan yana geldiği zaman mecburen kırmızı tarafa oy basmak zorundayım.
Peki yani Erdoğan'dan seni iten ne bu kadar yani?
Abi yani bilmiyorum, öğrencilerin destek alabildiği taraftarı değilim. Yani ben köprülerden sonra Türkiye'nin yani genel olarak baktığın zaman çoğu şeyde biz borçluyuz. Yani EYT'de bile gençler borcun altına girdi. EYT güzel bir şey ama bizim vergilerimiz de sonuçta EYT çıkıyor çoğu kişiye. Ve bunun sonucunda açıkçası fikrim bu yönde.
Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Kimse boşuna uğraşmasın, Recep Tayyip Erdoğan.
Abi seçim yaklaşıyor biliyorsunuz.
Evet.
Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı? Kimi tercih edersiniz?
Kemal Kılıçdaroğlu. Ülkenin geldiği konumu görüyorsunuz. Bir daha mı gelsin ya? Bir daha gelirse Filistin'den kötü oluruz.
Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Recep Tayyip Erdoğan.
Eyvallah.
Ondan önce sana vermek, biz onu seviyoruz. Biz mi? Bazen burada çalışıyor.
Nerede çalışıyorsun?
Burada bu.
Dilencilik mi yapıyorsun?
Yok elhamdülillah.
İki aday var. Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Kemal Kılıçdaroğlu.
Niçin hanımefendi?
Sonuna kadar. Çünkü Recep Tayyip Erdoğan'dan hiçbir şey görmedik bu zamana kadar. Yol yaptı değil mi? Tüneller yaptı, her şey yaptı ama biz gidemiyoruz ki. Geçebiliyor muyuz? Çünkü bu maddi doğru. Bak ben 60 yaşım kirana kadar 5000. Suriyeliler doldu, evler aldı başını gitti. Önce şu Suriyelileri bu ülkeden kovacak. Suriyeliler bu ülkede yaşayamaz. Benim ülkemde Sizin ülkeniz değil burası. Sığınmacısınız siz.
Atatürk'ün gününden Türkmenmişik biz.
Ha, Türkmen sen Suriye'de doğduysan Suriye'de yaşayacaksın.
Vallahi.
Burada yaşamaya sizin hakkınız yok.
Yok. Orada ufak ufak bebekleri kesiyorlar.
Lütfen bana karışma. Karışma. O yüzden ben bu ülkeden yani nefret ettirdiler. Gerçekten kafanı nereye çevirsen Suriyeli. Benim halkım zor durumda. Gerçekten çok zor durumda.
Teşekkür ederiz abla.
Tamam.
Al abla, yarın izlersin kendini.
Al. Köprülerden geçebiliyor mu? Bir sor bakayım. Çek, çek. Allah Recep Tayyip Erdoğan üstümüzden eksik etmeye.
Sen bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Köprülerden geçebiliyor musun?
Ne köprüsünden?
Hani köprüler yaptı ya Cumhurbaşkanı. Geçebiliyor musun?
Yok vallahi daha geçmedik.
Kemal Kılıçdaroğlu mu, Recep Tayyip Erdoğan mı?
Yine ben böyle diyeyim, alınacak adam belli.
Kim amca?
Ya demeyeyim. <laughs> Niye demeyeyim biliyor musun? Ya Tayyip Erdoğan alacak yine. De ki niye? O çok büyük siyasetçi abi. Siyasetçi o güzel bir başbakan ama tabii Cumhurbaşkanı.
Cumhurbaşkanı.
Kurban olayım Tayyip'e, Tayyip olmaydı biz perişan oluruz.
O alacak. Kıblat! Sus! Nerede?
O kapı açtı bize, kurban olayım eline.
Etilen içen dolu para dolu.
Hemen milletten hemen ondan Allah rızası olsun. Bak hele kıyafetler, giysiler, yiyecekler, içecekler. Kurban olayım onun eline ayağına. Rabbim onu düşürmesin Hazreti Muhammed. Çoluğunu çocuğunu olsundan ayırmasın Rabbim.
Efendim buyurun.
Seçim yaklaşıyor. Recep Tayyip Erdoğan mı, Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Yaklaşıyor. Efendim böyle tercih olur mu? İyi Parti.
Amcacığım, Cumhurbaşkanı adayı iki tane seçenek olsa bu ikisinden kimi seçersin?
Cumhurbaşkanı adayı. Evet. Ha. Ha, şimdi ikisinden biri var mı? Belki ikinci başkası var. Ben de İyi Parti'den diyorum birisi. Mesela Ankara Belediye Başkanı. Olabilir mi? Vazgeçtiniz mi benden? Vazgeçmediniz. Buyurun. Olmuyor mu? Belki olur be. Daha var bakayım galiba. Peki o zaman tamam.
Yok yok ya, iki amcacığım biz iki.
O zaman CHP'den diyelim hadi tamam. Öyle diyelim. Kılıçdaroğlu diyelim. Bitti mi? Bu mu? Bu kadar mı?
Teşekkür ederim. Teşekkür ederiz.
Ya bu kadar mı?
Buyur amcacığım, başka ne konuşmak istersin?
Abi ben anlattım o zaman. Ben anlattım o zaman.
Buyur amcacığım.
Şimdi efendim. İsminde adalet. İsminde kalkınma var. Ben hiç adalet göremiyorum. Kalkınma da göremiyorum.
Recep Tayyip Erdoğan mı, Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Recep Tayyip Erdoğan.
Niçin?
Öyle sebebi yok.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Kılıçdaroğlu mu, Recep Tayyip Erdoğan mı?
Ben sana bir şey söyleyeyim abi. Madem AK Parti Bursa kalesi ise Bursaspor 3. Ligde niye sürünüyor?
Recep Tayyip Erdoğan mı, Kılıçdaroğlu mu?
Kemal Kılıçdaroğlu abiciğim.
Neden? Neden abi?
Ahlaklı, dürüst insan.
Namert insan, ahlaklı. O yeter bize. Bizim çok zeki, bizim zeki insanımız gerek, bize ahlaklı insan lazım.
İki lafta bir şey söyleyeyim. İki lafta. İki laf söyleyeyim ben de. Hangi televizyon bu?
Bavul TV YouTube kanalı.
YouTube.
YouTube'a. Durma gök yola devam. Ok, başka bir şey demiyor. Kimin olduğunu biliyorsunuz bunun.
Yok siz söyleyin abi.
Evet.
Sadece
Tayyip Erdoğan. Durma gök yola devam.
Abi öyle mi?
Görüşler değişir.
Şimdi yaklaşıyor biliyorsunuz. Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Kılıçdaroğlu.
Tercih edersin. Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Sence ben hangisini aday?
Ne bileyim amcacığım. Sen söyle.
Bilirsin. Bilirsin.
Sen söyle sen.
Ya bilirsin sen.
Ya bilemem. Sen söyle. Ben senin cebindeki kaç para olduğunu nereden bileyim amca?
Ya parayı bilmiyorsun ama böyle adam birbirine baksa bilir hangisini tutuyor.
Ben söyleyeyim, ben söyleyeyim. Recep Tayyip Kılıçdaroğlu.
Recep.
Recep Tayyip Kılıçdaroğlu doğru mu?
Recep.
Tamam.
Recep Tayyip Erdoğan.
Seçim yaklaşıyor. Recep Tayyip Erdoğan mı? Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Allah'ın cevabını vermeyeyim daha iyi.
Neden abi?
Şimdi şöyle, ona desen artık öyle bir duruma geldi ki kutuplaşmalar var. Onu desen diğeri düşman görüyor, onu desen diğeri düşman görüyor. O yüzden vereceğim parti benim içimde kalsın.
Yani sen sandıkta mı belli edeceksin rengini?
Tabii.
Eyvallah. Kemal Kılıçdaroğlu, bir diğeri Recep Tayyip Erdoğan.
Tayyip kazanır abi.
Kime verirsin sen?
Ben vermem ama Tayyip kazanır abi.
Sen kime oy vereceksin? Oy kullanmıyor.
Boşa atarım çünkü Tayyip kazanır.
Niye boşa atıyorsun?
20 tane seçim kaybetti. Tayyip'in en yakın dostu bu adam yani abi. Çıksın başka bir aday olsun ya. Kaç tane seçim kaybetti?
Düşünmüyorsun değil mi? Bu adam iki yıl Cumhurbaşkanı olmuş, üçüncü yıl olamaz. Bunu hiç düşünmüyorsun değil mi?
Bu kadar koyun varken çoban yine aynı çoban devam eder.
Yasak. Doğru söylüyorsun dayı be.
Bu kadar koyun varken çoban aynı çoban devam eder.
Bak bir laf vardı.
Şimdi sen diyorsun ki düşünmüyorsun. Neyini düşüneceksin ki abi?
He?
Neyini düşüneceksin? Adam 15 tane seçim kaybetmiş, hala aday olacağım diyor.
İtiraz edeceksin. İtiraz edeceksin. Sen de itiraz edeceksin.
Başka bir aday olsun.
İtiraz edeceksin.
Ülkenin %25'i zaten koyun, tamam mı? 6 tane parti çıktı. Davutoğlu'su çıktı, Babacan'ı çıktı.
Evet.
Bu adam zaten çalmadan %25, %30'luk bir oy kısmını alıyor zaten. Şimdi ülkeyi 6'ya böldüğün zaman ne olacak? Bu adam yine %30'unu alacak.
Alamayacak.
Alacak yine alacak. Ya gençlerden almasa ne olur?
Gençlerden alamayacak. Gençlerden alamayacak.
60-70 yaşında dayılar bağırıyor Tayyip Tayyip diye. Gençler vermese ne olur yani?
Gençler alamayacak ki.
Kaç tane geç yani şimdi %12, %12'sini mi alacak?
%12'sini alacak. He, %12'sini ve %15'ini alacak.
Onun %12'si bir daha çıkacak. Kaç tane genç var ya? Kaç yaşındasın kardeşim? 18 yaşında değil. Tayyip oy vermiyor. Abi bu adam bir kere daha...
Tamam da bak şimdi onlara niye soruyorsun ki?
Bak ben Tayyipçi değilim.
Biliyorum da biliyorum.
Ama bu adam, bu çocuk yine veremeyecek, yine Tayyip kazanacak.
Ya kazandırmayacağım dayı ben.
Oy verebilir
Ben her türlü
Abi adamın üstü yırtık.
biliyorum.
Aldığı maaş asgari ücret kaç para? 5,5. Kira sigara olmuş 40 milyon. Adam hala Tayyip diyor. Sen bu ülkede ne bekliyorsun da abi?
Yani doğru söylüyor.
Neyin açıklamasını yapıyorsun?
Kimi seçelim onun yerine bana söyler misin?
Vallahi hiç kimseyi seçme, alternatif bırakmadı.
Sen söyle dayı. Sen söyle.
Ya cezaevine attı ya mezara soktu yani şimdi.
Kimi söyle? Ya onun yerine kimi seçelim?
Alternatif yok. Yok.
Adam göster bana. Adam.
Var, bir sürü adam var.
Benim seçeceğim bir adam yok.
Göster o.
Bırakmadı ki abi seçecek.
7 kişiden masadan birini göster hele bana.
Ya 7 tane adam, 7 tane adam olsa 7'si zaten bir masaya oturmaz abi.
Ya 7 kişiden birini seç de.
7'si zaten biri 15 tane seçim kaybetmiş, diğerleri zaten yandaştı.
Onun yerine kimi seçecek? Sen karar veremiyorsun ki. Söyle kimi?
Yok ki adam seçeyim.
Ha?
Kime vereyim dayı söyle.
Yok ki. Yok ki vereyim.
Kime vereyim?
Yok ondan başka.
Kime vereyim işte söyle.
Yok anlamadım. Onun yerine bir adam söyle bana.
Yok ki bırakmadı.
Tamam da sen söyle kime verelim?
Yok ben Tayyip ediyorum.
He, Tayyip ediyor.
Ha?
Niye Tayyip ediyorsun?
Kim? Yok adam yok.
Cebinde ne kadar var dayı? Kaç yaşındasın dayı sen?
Ortada kim var? Ya yaşla ne alakası var?
Kaç yaşındasın onu söylesene.
Yok oyu kime verirsin?
Önce bir söyle.
Ya sen bana yerine adam söyle.
Tamam mı? Ben söyleyeceğim.
Ben sana cevap veririm.
Ben sana söyleyeceğim.
Adam bulamıyorsun yerine gelip bana konuşuyor.
Sen söyle. Sen söyle.
Ya ben neyi söyleyeceğim?
Bak ben sana kaç yaşındasın diyorum.
Sen istemiyorsun ya. Onun yerine yaşı boş ver bana.
Ya yaşını boş ver değil.
Sen benim yaşımı ne yapacaksın? Sen yerine bir adam göster bana.
Geçinebiliyor musun? Geçinemiyorsun değil mi?
Abi bana geçinme sohbet değil. Sen yerine adam söyle bana. Kimi söyle?
Var bir sürü.
Kim?
Var.
Kim? 7 masadan birini söyle.
Mansur Yavaş var dayı.
Biz ya ben kendim şahsım yani düşünüyorum ediyorum yani. 18 yaşında ilk oyumu Saadet'e vermiştim. Ondan sonra ikinci oyumda da Recep Tayyip Erdoğan'a verdik. Biraz kafa karışıklığı oldu. Şimdi üçüncü ya da dördüncü oyum olacak benim. Hızlı bir oy süreci geçirdik yani. Şimdi nasip olursa yani şu an için yani başbakanlık seçimi olduğu için Cumhurbaşkanlığı seçimi olduğu için yine ben Erdoğan'a verebilirim diye düşünüyorum.
Cumhurbaşkanı. Biri Kemal Kılıçdaroğlu, biri Recep Tayyip Erdoğan.
Evet.
Siz kime oy verirsiniz?
Reisten başkasına oy vermem mümkün değil. Çünkü ben de bir Rizeliyim. Cumhurbaşkanlığını, belediye başkanlığı zamandan beri tanıyorum, biliyorum. Bu ülkenin ona ihtiyacı var. Oyumuz onun, canımız da ona feda olsun.
Recep Tayyip Erdoğan mı, Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Ben birine yanıt veremeyeceğim şimdi. Birine diyemeyeceğim.
Neden teyze, karar veremedin mi?
Veremedim hiç kararımı.
Recep Tayyip Erdoğan mı, Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Vallahi ben Türkiye Cumhuriyeti taraftarıyım. İnsan olsun, kim olursa olsun.
Yani kimi siz sandığa gittiniz de kime oy vereceksiniz abi?
O gün Allah'ın izniyle karar vereceğiz. O gün vermedik de Allah'ın izniyle yine her zaman için Türkiye Cumhuriyeti için vereceğiz.
Daha karar veremediniz mi?
En güzel. En güzel.
Herkes onun için oy veriyor zaten.
Tamam, hangisi en güzel yapacaksa onu seçeceğiz Allah'ın.
Sandığa gittiğinizde kimi tercih edersiniz? Recep Tayyip Erdoğan mı, Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Vallahi tercih yok şu an. Tercih yok. Boş açacağız.
Niçin?
Yani ülkenin hali belli.
Niye boşaltacaksınız?
Ne yapalım? Siz söyleyin.
Yani siz ülkenin hali belli belli ha, ülkenin hali nasıl belli abi mesela?
Ya ülkenin hali belli yani kim gelirse gelsin yani şey yapamayacak hiçbir şekilde.
Yani böyle gider.
Böyle
Yani insanlarımız alışmış artık her şeye.
Şu anki halimizden memnun musunuz?
Yok abi, ne memnunu ya.
O zaman sandığa gitmemiz gerekmez mi şimdi?
Zaten sandık olacak.
Madem kimse yok diyorsunuz, İlla birine vermek lazım ama.
Abi işte kardeşimizin de dediği gibi yani ülkenin hali belli diyorsunuz
Belli belli aynen.
Ama
ama oy atmayacağım diyorsunuz.
ya bu yanlış bir
Yani
Ya artık
şey.
sonuç itibariyle ortada yaşanan sıkıntıyı kaldırmak için bir adım atmak gerekmiyor mu?
gerekiyor.
Demokrasiyle yönetilen ülkelerde böyle oluyor. Peki siz tercihinizi kimden yana kullanacaksınız?
Zaten şeyden yana kullanacağım. Cumhurbaşkanından yana değil.
Onun karşısındaki
Millet İttifakı aynen ittifaktan. Millet İttifakı.
Siz kardeş.
Ya açıkçası bana sormak gerekirse ya ben Kılıçdaroğlu'na verme taraftarı pek değilim. Kılıçdaroğlu'na verme taraftarı değilim. Ya mesela Mansur Yavaş çıksa daha iyi olabileceğini düşünüyorum. Ya çünkü adamın her partiden seçmeni, AK Parti'den seçmeni var. Çünkü Ankara'da yaptıkları belli adamın. Yani ama ya büyük ihtimalle Kılıçdaroğlu çıkacak.
Büyük bir ihtimalle Kılıçdaroğlu.
Evet, o yüzden de Erdoğan karşısında kim olursa ona vereceğim. O yüzden Kılıçdaroğlu'na vereceğiz mecbur.
De kimi tercih edersiniz? Kemal Kılıçdaroğlu mu? Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan. Baba odur yani. Ülkemizi kurtaran odur. Boş verse.
Seçim yaklaşıyor. Kararımı verdim. İnşallah oy yaklaştığı zaman oyumuzu Cumhurbaşkanı'na vermeyi düşünüyoruz.
Kemal Kılıçdaroğlu mu? Recep Tayyip Erdoğan mı? Kimi tercih edersin?
Sen hangisini tercih edersin?
Abla biz size soruyoruz.
Ya bilmiyorum ki. Acaba diyorum ki acaba Tayyip Erdoğan mı tercih edeyim diyorum, Meral Şeral mı, hangisi mi acaba? Ben de şaşırdım. Ama bence diyorum ki Tayyip'i mi tercih edeyim acaba?
Kardeş seçim yaklaşıyor. Recep Tayyip Erdoğan mı? Kemal Kılıçdaroğlu mu? Kimi tercih edersin?
Recep Tayyip Erdoğan.
Teşekkür. Seçim yaklaşıyor bey abi. Sandığa gittin de kimi tercih edeceksin? Recep Tayyip Erdoğan mı, Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Başımızda kim varsa onun devamını istiyorum.
Seçim yaklaşıyor biliyorsunuz. İki tane seçenek var. Zaten Cumhurbaşkanı adaylığını açıkladı.
Evet.
İkinci aday da muhtemelen Kemal Kılıçdaroğlu. Sandığa gittiğinde kimi tercih edersiniz?
Fatih Erbakan.
Kemal Kılıçdaroğlu mu, Recep Tayyip Erdoğan mı? Kimi tercih edeceksin?
Tayyip'i dayı, Kılıçdaroğlu'na vermem ben.
Neden?
Hain dayı.
Recep Tayyip Erdoğan abi sonuna kadar. Sonuna kadar Recep Tayyip Erdoğan.
Biri Kemal Kılıçdaroğlu, biri Recep Tayyip Erdoğan. Kimi tercih edersiniz?
Recep Tayyip Erdoğan.
Teşekkür ederim. Siz abi? Soralım size. Seçim yaklaşıyor biliyorsunuz. İki aday var masada. Biri Recep Tayyip Erdoğan, biri Kemal Kılıçdaroğlu. Kimi tercih edersiniz?
Erdoğan'ı abi, Erdoğan'ı. Allah ömrünü uzun etsin onun.
En iyisi ben. Beni aday göstersinler, bana versinler abi. Biraz da ben yiyeyim, ne olacak ki? Hep onlar yiyor, biraz da halk yesin.
Ben onlar kadar yönetemeyeceğimi zannediyorlar.
Peki sizin tercihiniz ne olacak kardeş?
Valla benim genel başkanımı katleden hiç kimseye ben oy vermem. Rahmetli Muhsin Yazıcı sağ olsaydı oyum onaydı ama onun haricinde ben aday göremiyorum. Onun haricinde ben devlet adamı da göremiyorum abi. O yüzden kullanmıyorum.
Peki yani sandığa gittiğinizde oy kullanmayacak mısınız?
Hiçbirine vermeyeceğim abi. Boş.